Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güçlü bir probiyotik kaynağı olan pancar kvass nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Yapımına başlamadan önce pancar kvasın faydalarından kısaca bahsetmek istiyorum. Pancar yüksek mineral içeriği ile lenf akışını destekler, karaciğer ve böbreklerdeki detoks sürecine katkı sağlar. Pancarın suyunun doğal fermentasyon kullanılarak çıkarılmasıyla yapılan bir içecek olan kvass, pancarın tüm faydalarını katlar. Ayrıca fermentasyon süreci içerisinde yüksek miktarda probiyotik ve enzim oluşmasını sağlar. Dolayısıyla büyük bir probiyotik kaynağıdır. İkinci beynimiz dediğimiz bağırsaklarımız için çok faydalıdır. Aynı zamanda mükemmel bir karaciğer temizleyicisidir ve kan toniğidir. Uzmanların söylediğine göre de kanser riskini azaltmaya yardımcı olan çok kıymetli bir içecektir. Pancarda C vitamini yüksek olduğu için pancar kvass bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye yardımcı olur. Ayrıca içerisinde kemikleriniz, karaciğerleriniz, böbrekleriniz ve pankreasınızın sağlığı için gerekli mineral olan manganez olağan dışı derecede yüksektir. Ve aynı zamanda B vitamini ve folik asit içerir. Evet, yapımına başlayalım hemen. 1 litrelik kavanoza yapacağım ben pancar kvası. 1 litrelik kavanoz içinde 2 tane pancar yeterli. Yani kavanozunuzun büyüklüğü ne kadarsa pancarlar onun yarısı kadar, kavanozunuzu yarısına kadar doldurması yeterli. Ben şu anda 1 litrelik kavanoz ölçüsü vermek istiyorum. Yanında birkaç diş sarımsak kullanacağım. Sizin isteğinize bağlı, isterseniz hiç kullanmayabilirsiniz bile, içinde tadını sevmiyorsanız. 1 tatlı kaşığı iri tuz ya da kaya tuzu. 1 fincan kadar da kefir suyu ya da yoğurt suyu ya da peynir altı suyu kullanabilirsiniz. Yanında da isteğe bağlı olarak sirke kullanabilirsiniz. Evet, pancarlarımızı küp küp doğruyoruz ve kavanozumuza yerleştiriyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Ve benim elimde kefir suyu vardı. Yeni kefir mayalamıştım. Onun da suyundan bir fincan ilave ediyorum. Bu pancar kvası yaparken isterseniz taze zencefil, zerdeçallı doğrayabilirsiniz içine. Benim elimde yoktu ve ben de geçen seneden yaptığım zencefil, zerdeçal ve kırmızı pancar üçlüsünden kurduğum
sirkemden bir fincan içine ekleyeceğim.
Sonra üzerine temiz içme suyu dolduruyoruz ağzına kadar. Çeşme suyu olmasın arkadaşlar, içme suyu olsun. Biraz karıştıralım. Kavanozun ağzını kapatıp mayalamaya aldıktan sonra pancarların suyun üzerine çıkıp küflenmesini engellemek için üzerine ağırlık koyabilirsiniz. Ya da şu anda benim yaptığım gibi doğradığınız pancarın kabuklarından en üstüne dizebilirsiniz. Suyun üzerine kalacaksa kabukları kalsın, pancarlarımız altta kalsın diye. Son olarak üzerine biraz daha su ilavesi yapıyoruz. Ve kavanozumuzun ağzını iyice kapatıyoruz.
Karanlık ve serin bir ortama alıyoruz arkadaşlar pancar kvasımızı ve yaklaşık 5 gün bekletiyoruz orada. 5 gün boyunca da ara ara kavanoz yerinden hafif oynatarak ve kapağını hafif açıp kapatarak gazını alabilirsiniz. Hatta beklettiğiniz yerde altına tabak koyabilirsiniz ki kenarlardan sızan olursa, taşan olursa yerleri batırmasın diye. 5 günün sonunda plastik süzgeçle süzerek suyunu şişeliyoruz. Ağzını sıkıca kapatıp dolaba kaldırıyoruz. Ve sabahları aç karnına birer fincan içebilirsiniz suyundan. Yapımı çok kolay ve oluşumu da çok kısa sürdüğü için 5 gün 6 gün sonrasında tüketilmeye hazır olduğu için çok fazla yapıp da bekletmektense azar azar yapıp sık sık yapabilirsiniz. Ve her sabah aç karnına birer fincan içerseniz bağırsaklarınıza, böbreklerinize, karaciğerinize, kısacası vücudumuzun her yerine sağlıklı olmak adına bir takviye içecek diyebiliriz. Suyunu şişeleyip buzdolabına kaldırdıktan sonra pancarlara, süzdüğümüz pancarları da salata olarak tüketebiliriz. Yemeklerimizde kullanabiliriz ya da tekrar kavanoza alıp içine aynı malzemelerle hazırladığınız kvass suyundan da yarım su bardağı ekleyip bir kez daha mayalama yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerin de ellerine kollarına sağlık şimdiden. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.